Kim derdi ki Tolstoy'un kalem tutan elleri bir gün silah tutacak? Son bölümde hatırlarsanız Tolstoy'u elinde kalemle bırakmıştık. Fakat bu bölüme Tolstoy'un elindeki Rus piyade tüfeğiyle başlıyoruz. Ne silahı ne tüfeği savaş mı var diye düşünenleri daha fazla merakla bırakmadan gelin bakalım Tolstoy Osmanlı'ya karşı nasıl savaşmış onu görelim. Huzurlarınızda Tolstoy ikinci bölüm. Tarihler bin sekiz yüz elli üç yılını gösteriyor. Yüzyılın en büyük birkaç savaşından biri olan Kırım Savaşı işte bu tarihte Osmanlı ve Rusya arasında cereyan ediyor. Peki bu savaş neden çıkmış diye düşünenlere kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Rusya'nın uzun yıllardan beri bir sıcak denizlere inme sevdası var. Bunu isteyen Rusya, Ortodoks Hristiyanları bahane ederek Osmanlı'nın iç işlerine müdahale etmek istiyor. Osmanlı da bu tufaya düşmeyince siyasetçiler susuyor ve meydana askerler iniyor. Osmanlı büyük bir yenilginin eşiğindeyken İngiltere ve Fransa Osmanlı'ya yardıma geliyorlar. Çünkü biliyorlar ki Rusya Osmanlı'yı işgal ederse çok güçlenecek ve uluslararası dengeyi gözetmek için İngiltere ve Fransa Osmanlı'nın yanında savaşa giriyorlar. Bu savaşa girişten sonra terazi Osmanlı'nın lehine doğru yükselmeye başlıyor ve nihayetinde nispeten de olsa Osmanlı savaştan karlı çıkıyor. Şimdi Tolstoy'a geçmeden önce Kırım Savaşı'na dair ilgisi olanlara iki tane kitap tavsiye etmek istiyorum. Bu kitaplardan birincisi Clive Poynting'in Kırım Savaşı isimli kitabı. Diğeri ise Candan Badem'in yazdığı Kırım Savaşı ve Osmanlılar. Bu iki kitapta da gayet doyurucu bilgileri bulabilir ve merakınızı giderebilirsiniz. Şimdi biz Yasnaya Polyana'da en son çiftçilerle münakaşa halinde olan Tolstoy'a dönelim. Bakalım bu savaşa nasıl gelmiş Tolstoy? Büyük buhranlar içinde olan ve o dönemlerde ne yapacağını bilmeyen Tolstoy, abisi Nikolas'ın etkisiyle savaş başladıktan bir yıl sonra bin sekiz yüz elli dört yılında cepheye gitti. Kuzeyden gittiği için o Rusya'nın soğuk, buzlu sokaklarından Kırım'ın güneşli havasına inince içi bir hoş olmuştu. İlk görüntü onun hoşuna gitmişti. Ama bilmiyordu ki ilerleyen zamanlarda Kırım'ın yakıcı güneşine oluk oluk akan kan eşlik edecekti. Topçu Tugayı'nda kıdemsiz bir subay olarak görev yapan Tolstoy bu savaştan o denli etkilenmişti ki tüm edebi yaşamı bu savaş doğrultusunda ilerleyecekti. Çünkü burada gördüğü dehşet onun devlete karşı bakış açısını değiştirecekti. Bu da onun direkt olarak kalemine yansıyacaktı.
Hatta dış edebiyatta, dış edebiyat dünyasında şöyle bir cümle yer almaktadır. Kırım Savaşı Tolstoy'un edebi yaşantısını başlatan savaştır. bin sekiz yüz elli dört bin sekiz yüz elli beş yılları arasında on bir ay süren Sivastopol kuşatmasında yer alan Tolstoy burada gördükleri karşısında adeta şok olmuştu. Gözünün önünde son nefesini veren askerler, sakat kalanlar, ölenler ve çok daha fazlası Tolstoy'un hayata bakış açısını tamamen değiştirmişti. Artık o daha fazlasını yaşayamazdı. Kafasındaki tüm soru işareti gitmiş ve kararlı bir insan gelmişti. Zaten burada tuttuğu notlar daha sonra Sivastopol ismiyle kitaplaşacak ve bizlerin önüne gelecekti. Ki siz de bu kitabı okurken o psikolojiyi o kadar yoğun bir şekilde hissedeceksiniz ki bu nedendir olsa gerek edebiyat tarihinde bu kitap asker psikolojisini en iyi yansıtan kitaplardan biri olarak gösterilmektedir. Tolstoy gittikçe anarşist bir yapıya bürünüyordu ki o dönem Çarlık rejimi altındaki Rusya'da inanılmaz bir baskı hakimdi. Baskı ayaklanmayı kamçılıyordu ve o dönem zaten anarşist hareketler Rusya'da görülmeye başlamıştı. Ki Tolstoy da Mihail Bakunin, Bakunin'le aynı dönemde yaşayan birisiydi. Mihail Bakunin anarşist düşüncenin fikir babalarından birisi ve tüm zamanların en etkili otorite karşıtı isimlerinden birisiydi. Tolstoy ondan da etkilenmişti ve artık devlete karşı bir insan olma yolunda son sürat ilerliyordu. Hatta arkadaşı Vasily Botkin'e yazdığı bir mektupta tam olarak şu cümleleri sarf ediyordu. Gerçek şu ki devlet sadece vatandaşlarını sömürmek için değil, her şeyden önce vatandaşlarını yozlaştırmak için tasarlanmış bir komplodur. Bundan böyle hiçbir yerde hiçbir hükümete hizmet etmeyeceğim. Adeta pasif bir direnişe geçmişti Tolstoy. Pasif bir direniş mi? Bu sözcük aklınıza birini getirmiş olmalı. Kimi getirmiş olabilir? iki üç saniye düşünmeniz için müsaade veriyorum. Mahatma Gandhi. Evet, pasif direniş deyince Hindistan'ı, ülkesini emperyal İngilizlere karşı mükemmel bir savunma yaptıran, mükemmel bir e, bağımsızlık hareketi başlatan Mahatma Gandhi aklımıza geliyor. Peki Gandhi kimden etkilenmişti bu pasif direniş hareketini örgütleştirirken, kuramını geliştirirken? Evet, Tolstoy'dan etkilenmişti ve Tolstoy'la birçok kez mektuplaşarak fikir alışverişinde bulunmuştu. Bunun içeriği çok daha farklı bir araştırma konusu gerektirdiğinden şimdilik kısa kesiyorum. İleride başka bir videoda bunu detaylandıracağız. Şimdi biz Tolstoy'un savaş meydanına geri dönelim.
Tolstoy yalnızca Kırım'da savaşmamıştı. Çeçenya'da da savaşmıştı ki Çeçenlerin askeri dehasını, daha doğrusu savaşçı kişiliğini illaki duymuşsunuzdur. Onlar savaşçılıklarıyla nam salmış bir topluluktur Çeçenler ki Şeyh Şamil de e, tüm zamanların en önemli, en ünlü, en popüler liderlerinden birisidir. Tolstoy Çeçenlerin Rusya'ya karşı olan başkaldırısına bizzat tanıklık etmişti. Hatta o zamanlarda fikren de olsa devleti büyük bir ayaklanma içerisinde olan Tolstoy, onun fikren düşündüğünü fiilen uygulayan Çeçenlere büyük saygı duyuyordu. Tolstoy, Çeçenler hakkında gittikçe daha fazla bilgi sahibi oluyordu. Onların içinde yaşıyordu ve onlara duyduğu büyük saygı nedeniyle onları zaten öğrenmek istiyordu. Onun bu çalışmaları, bu çabaları nihayetinde bir kitap olarak sonuç verdi. O kitabın ismi Hacı Murat'tı ve Hacı Murat Kafkasyalı bir liderdi. Şeyh Şamil'in en büyük komutanlarından, en önemli komutanlarından birisiydi. Tolstoy, Çeçenlerin bağımsızlık mücadelesini Hacı Murat özelinde bu kitapla ortaya koymuştu. Sivastopol bir, Hacı Murat iki. Tolstoy'un savaş psikolojisini, savaş ortamını en iyi yansıttığı kitaplar. Bu iki kitap da çok kısa kitaplar ama gerçekten etkisiyle sizi bir süre boyunca e, duygudan duyguya sokacak ve düşündürecek kitaplar. İkisini de şiddetle size tavsiye ediyorum. dokuz Eylül bin sekiz yüz elli altı. Tolstoy yirmi yedinci yaş gününe girerken Kırım Savaşı da artık bitiyordu. İkisi aynı tarihlerdeydi. Fakat terhis edilen Rus askerleri evlerine, memleketlerine dönerken kafalarında bir soru işaretiyle dönüyorlardı. Biz burada bağımsızca savaştık. Evimize döndüğümüzde köle olarak mı yaşayacağız diyorlardı. Burada mecazi bir sözcük kullanmadım çünkü Rusya'da hala kölelik kalkmamıştı. Savaş meydanında ölen Nikolas'ın yerine ikinci Alexander geçmiş, ikinci Alexander ise direkt olarak bu sorunla karşı karşıya kalmıştı. Tolstoy yaşanan her şeye bizzat tanık oluyordu. Devlet resmen e, vatandaşının köle olarak kalması konusunda diretiyordu. Büyük bir mücadele baş göstermişti ve nihayetinde bin sekiz yüz altmış bir yılında halk kazanırken kölelik ilga edilmişti, yani kalkmıştı. Tolstoy tüm bunları görüyordu ve içindeki ateş artık tüm bedenini sarıyor ve kaleminin ucundan fışkırarak bizlere mükemmel kitaplar olarak geri dönüyordu.
Tolstoy kızmıştı ve kalemi kuvvetli bir adamın kızması gerçekten de hiç hoş bir şey değildi. Fakat her şeyi böyle e, istediği gibi yazıp istediği gibi paylaştığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü o Çarlık rejimi mükemmel bir basın sansürü uyguluyordu. Ki biz de tarihimizde bunu çok kez gördük. Bir istibdat rejimi olduğu zaman, bir baskıcı rejimi olduğu zaman tepede basın sansürlenir, özgürlükler kısıtlanır, insanlar istedikleri gibi hareket edemezler. Tolstoy'un o cephede ilk karalamalarını yaptığı dediğim Sivastopol kitabı var ya, bunu basması o kadar büyük bir sıkıntı oldu ki hatta basmamıştı bile. Kitabın bazı bölümlerini The Contemporary isimli bir dergide yayınlamıştı ve bu inanılmaz derecede büyük bir yankı uyandırmıştı. Devlet de artık Tolstoy'a karşı bir duruş sergilemeye başlamıştı. O yüzden istediği her şeyi basıp yay- yayamıyordu Tolstoy. O dönemlerde basılan bir kitap ertesi sene başka bir ülkede ortaya çıkmıyordu. Bu çok zordu ve bir eseri yayımlayabilmek için uygun koşulların sağlanması gerekiyordu ne yazık ki. Şimdi sizleri on sene sonraya götüreceğim ve Mark Twain'le buluşturacağım. Mark Twain ne alaka demeyin, çünkü Mark Twain on sene sonra Kırım'a geliyor ve savaş meydanını gezmeye başlıyor. Ayaklarıyla kemik parçalarını ezerek yürüyen Mark Twain Sivastopol'u gezdikten sonra kısaca şöyle bir cümle kurmuştu. Muhtemelen Rusya'daki veya başka herhangi bir yerdeki en çok hırpalanmış şehir Sivastopol'dur demişti. Varın Sivastopol'ün o dönemki durumunu siz düşünün. Hırpalananlar arasında Tolstoy da vardı. Mark Twain Sivastopol'ü gezerken Tolstoy çoktan Yasnaya Polyana'ya dönmüş ve bu eski aile malikanesinde kafasındaki sorulara cevap aramaya başlamıştı. Oturduğu koltukta yaşadığı dehşeti sorguluyor ve savaşın nedenli budalaca bir şey olduğunu düşünüyordu. Önünde ise bir el yazmasının son bölümü duruyordu. El yazmasının başlığında ise Savaş ve Barış yazıyordu. İkinci bölümü de böylece sonlandırıyoruz. Diğer bölümde Tolstoy'un Avrupa gezisini, Victor Hugo ile nasıl tanıştığını, sefiller üzerine yaptığı yorumları ve hayatının geri kalanını konuşmak üzere sizlerle sözleşiyor ve bu bölümü burada kapatıyoruz. Sizden ricamız videoyu olabildiğince yorum yapar, beğenir ve kanala abone olursanız çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere.